Evet arkadaşlar, bu gece yeni sezon geldi ve yeni Royale Pass geldi. Sizlerle şu anda Royale Pass alınabilecek düzeyde mi, alınabilir mi, nasıl, güzel mi? Anlık direkt Royale Pass'ı ilk kez inceleyeceğim ve fikirlerimi sizlere sunacağım. Siz de fikirlerinizi yoruma belirtmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım hemen hızlıca. İlk gelen hediyemize bakalım. Açıkçası bu benim pek hoşuma gitmedi. Ama ileride sanırsam bu maskeden bir tane daha var gördüm diye hatırlıyorum hızlıca baktığımda. Ha, bu güzel şu anda aynen. Uzi'mize bakalım. Uzi bence gayet iyi. Kullanış yani kullanılabilir bir şey. Hoşuma gitti benim açıkçası. Yani aynen gördüğünüz gibi bu ikisi bir set olacak büyük ihtimalle ama bununla bu aşağısındaki giysi pek hoşuma gitmedi. Kaskla farklı bir kombin yapılabilir bence. BP veriyor. Savaş biletinde yani bunu vermesi biraz bence kötü. Görkemli şafak süslemesi. Bu neymiş? Bu bence gayet hoş. Kullanılabilir bence. Güzel olmuş bunu koymaları. Başka bakalım. Geçelim hızlıca. Sticker galiba bu. Aynen öyle. Hoş bence yani. İlerleyelim hemen hızlıca. Kask o. Kask pek benim stilim olmasa da bence hoş duruyor. Ve rengi de güzel bence. Hani ilerleyelim bakalım ilerlerde ne göreceğiz. Bir tane düşüş izi veriyor. Güzel. Bir tane hareketimiz var bakalım. Yani benim pek hoşuma gitmedi. Dans figürleri pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Oo, bombaya da skin yapmışlar. Şu ana kadar geçen sezonlarda bombalarda skin var mıydı bir fikrim yok ama bu sezonda ilk kez gördüm. Hoşuma gitti açıkçası ve kaskla uyumlu bir bomba olmuş rengi falan. Bence güzel, şu anlık güzel gidiyor. Ücretsiz gelen şeylerimize de bakalım. Paraşüt. O paraşüt bence ücretsize göre paraşüt baya baya iyi. Beğendim ben açıkçası şu ana kadar. Durum iyiye gidiyor bence. Yani alınabilir düzeyde şu anda. Diğer şeylere bakalım. Uçak skinimize bakalım. Ya bu Battle Pass'ı genelde mavi yapmışlar. Mavi bence ya ne bileyim. Pek hoşuma gitmiyor bu şu an bu renkler yani. Ama uçak güzel. Ben tercih eder miyim bu uçağı? Etmem açıkçası. Ama burada ne varmış? Follow me, takip etmeni. Bu bence <laughs> gayet hoş şeyler, grafitiler yapmışlar. Ben beğendim. Ücretsizlerde bir şey var mı? Yok mu şu ana kadar yani? Oo bak bu silah çok iyi bence. 50. seviyede. Gayet iyi, hoş bir vektörümüz var. Benim hoşuma gitti. Orağımıza bakalım. Yani açıkçası yerden orak alır mıyız? Ben almam açıkçası. Görsem de almam ama orak skinini bayağı iyi yapmışlar. Benim hoşuma bu da gitti. Şu ana kadar güzel gidiyor Royal Pass'imiz. Devam edelim hemen hızlıca. Çerçeve veriyor bize. Bence diğer sezonlara oranla bu çerçeve daha güzel. Yani bende sezon 6 var. Gördüğünüz gibi sol tarafta. Ona göre bence 17'yi tercih ederim ben açıkçası. 17. Royal Pass'inkini tercih ederim. Bu ya da bu mu? Kızlar için bence bu gayet hoş olur ama erkekler için bu bence bu ya da tam tersi mi? Açıkçası bu benim pek hoşuma gitmedi. Pelerini melerini şeyleri zaten sevmiyorum ben. PUBG Mobile'de yakışmıyor bence. O çantaya bakalım. Çanta bence gayet ideal. Yani mavi kombiniz kıyafetleriniz varsa gidebilir ya da bu Battle Pass'i hepsini alıp kombin yapabilirsiniz. Yani ben çantayı açıkçası yarı yarıya diyebilirim ya şu anda. Benim hoşuma gitti de gitmedi mi? Kullanır mıyım alsam? Nadir. Çok fazla kullanmam ama ara sıra değişiklik istediğimde gidebilir yani, neden olmasın. Bu bayağı hoşmuş erkekler için. Kullanılabilir bence. Oo, burada evet bak bahsettiğim şey bu işte. Bu hareketler benim aşırı hoşuma giden hareketler ve bence bu bende olsaydı sürekli kullanabileceğim bir şeydi. Yani şu an beğendim bunu mesela. M16'ya bakın. Yani M16 çok tercih edilen bir silah değil bence oyunda yani. Fazla kullanan kişi denk gelmedim ama skin'i bayağı hoş yapmışlar. Bunun yerine bir başka silah yapsalardı, G36, M4, AK gibi şeyler yapsalardı daha çok iyi olurdu bence. Daha iyi olurdu açıkçası. Yani güzel gibi. Sadece silah olarak bakalım. Hoşuma gitti ama dediğim gibi diğer silahlar olsaydı tercih edilebilir bir skin olabilirdi yani açıkçası. Bize verdi. Oo. Bayağı hoş ama çok kaba gösteriyor ve vurulma açısından nasıl bir etkisi olur? Hani adamlar sizi daha çok mu görür, daha çok bilemedim şu anda. Kararsız kaldım. Görünüş açısından güzel ama vurulma ve fight anında nasıl bir etki yaratır hiçbir fikrim yok. Yani eğer alırsam bunun videosunu tekrardan çeker size bir video yaparım zaten. Güzel bence. Şu ana kadar hepsine bir baktığımızda alınabilecek düzeyde mi? %50, %50 veya %60 alınabilir gibisinden diyebilirim. Alınabilmesi açısından çok kararsız kaldım. Şimdi bir de sezon 17 kış favorileri sandığım. Bakalım bunun içinde neler varmış. Şimdi açıkçası bu kızlar için ve kızlar için bence gayet hoş bir kostüm olmuş. Uçağa bakarsa o uçak, bak bu uçak mesela güzel, tercih edilebilir bu uçak kış günlerinde, kış aylarında bu uçak kullanılabilir. Arabaya bakalım. O araba da gayet hoş olmuş bence. Kullanılabilir. Paraşütler, skinler genelde kızlar için gelmiş galiba sanırsam. Tavaya bakalım. Tava güzel. Erkekler için mesela bu çok iyi. Kabağı seti. Benim hoşuma gitti. Alınabilir bence bu. Başka şeyler, bu neymiş bunu merak ettim. Bak bu mesela bayağı iyi. Bu araba kostümü de güzel olmuş gayet. AK skin'i pek AK skin'i gibi durmuyor ama yakından bir bakarsak bunu da güzel yapmışlar bence. Ama pek belli olmuyor dediğim gibi. Paraşütü gayet iyi olmuş bence. Ben şu anda beğendim paraşütü. Kullanır mıydım? Kullanırdım açıkçası. Bu kadar yani. Diğer şeylere bakalım. Bir de istasyonlardan keşfedip malzeme topladığımızda alabileceğimiz şeyler var. Rütbe 60'ta açılanlar mesela. Kızlar için gayet hoş bence bu ikisi. Gayet iyi şeyler bence kızlara. Bu sezon bayağı bayan odaklı gitmişler. Tavsiye yani, bayağı iyi şeyler var. Keşke biraz daha erkekler odaklı. <laughs> Bunu böyle ya. Hoş durmuş aslında ama pek ben tercih etmem. Bak mesela bu araba çok iyi. Bu araba çok hoşuma gitti. Dikkat çeker. Kullanılabilecek bir araba. Aynı şekilde tava da hoş. G36 için gelen sade olmuş. Benim pek hoşuma gitmedi bu. Çöl şey gibi. Çöl skinleri gibi. Bu kadar da arkadaşlar incelemem benim. Yani alınır mı diye sorarsanız ve fikirlerim ne? Fikirlerim açıkçası alınabilir. Her sezon alınabilir bence ki bir sezon aldığınızda bildiğiniz üzere 600 UC size geri veriliyor. Eğer bir kere alırsanız, eğer benim düşündüğüm gibi her sezon verdiği UC ile biriktirip diğer sezon açabilirsiniz. Yani kostümleriniz olur sadece bir belli bir miktar paraya. Bence alınır ki dediğim gibi yapanlar varsa eğer Kesin alacaktır zaten. Ben 6. sezonda bitiremedim fazla oynamadığım için. Bu sezon belki alır. Dediğim gibi takdirde yaparım ve size her sezonu sunacağım zaten PUBG'de. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.